Amatör Futbol T V'den selamlar. Bugün İstanbul Süper Amatör Lig yedinci Grup on birinci hafta mücadelesinde Bahçelievler sahasında Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dördü konuk edecek. Bahçelievler Lig'de dokuz maçta üç galibiyet, bir beraberlik ve beş yenilgi ile topladığı on puanla grupta sekizinci sırada. Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dört beş galibiyet, iki beraberlik, iki yenilgi ile ligde on yedi puanı var ve ikinci sırada.
Bahçelievler deplasmanı, ne düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Vallahi Allah'ın izniyle inşallah bugün galibiyet için geldik buraya. Çok iyi başladık sezona üç dört maç. Ondan sonra ufak bir takımda bir düşüş oldu. İnşallah bugün galibiyet alıp yani sezonu galibiyetle kapatmak istiyoruz ilk yarısını.
Başkanım, siz ilk senenizde şampiyonluğa ulaştınız başkan olduğunuzda. Bu sene de oldukça iddialı bir takım kurdunuz. Eğer bu seneyi geçerseniz seneye baldaki hedefleriniz neler?
Allah'ın izniyle işte bu sene de güzel bir kadro kurduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah bu sene şampiyon olursak seneye de güzel bir kadro kurup ben ilk Arnavutköy geldiğinde söylemiştim. Hedefimiz üçüncülük. Onun için bir oluşum içindeyiz. İnşallah bu sene bir şampiyonluk gelir. Seneye de güzel bir kadroyla yürür gideriz inşallah.
Tabii hocanızın takdiri olur ama devre arası da geliyor. Transfer dönemi açılacak. Takviye olacak mı başkanım?
Şu an iki tane e, transfer yaptık. İkisi de profesyonel imza attığı için Türkiye Kupası'nda oynadıkları için oynatamıyoruz. O aldık. Allah nasip ederse Ocak ayındaki transfer onlar takımla beraber şu an idmanlara çıkıyorlar. Belki bir iki takviye daha yapacağız inşallah.
Başarılar diliyoruz. Teşekkürler başkanım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dördü konuk ediyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle tabii ki Yeniköy'de hoş geldin diyoruz. Ne kadar rakibimiz de olsa kendi sahamızda gelen tüm rakiplere en iyi şekilde karşılamaya çalışıyoruz. Daha önce de yaptık bunu. Lig tabii uzun bir maraton. Bugün son maçımızı oynuyoruz ilk yarının. İnşallah ikinci yarıya daha iyi başlayacağız. Ama bu süper amatör biliyorsunuz, amatörde ister istemez hakem hatalarıyla kaybettiğimiz bir sürü maçlar var. Ama inşallah bunlar da düzelecektir. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Kazasız belasız, sakatsız bir sezon diliyorum.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ve Şaban Hocam, Zorlu Bahçelievler deplasmanı e, ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, Süper Amatör'ün yedinci grubundayız. yedinci grup Ateşten Gömlek, e, Küçükçekmece İdman Yurdu, Yeniköy, e, Bahçelievler her ne kadar az puanı, ne kadar az puanı olsa da e, Cevizli Anadolu, onlar da lige kötü başladılar.
Cevizli Anadolu, Şirintepe, Balat.
Bahçelievler de kötü başladı ama bizim ciddi rakiplerimiz arasında düşündüğümüz takımlardan bir tanesi Bahçelievler. Bugün de buraya gelen herkesin çok iyi futbol izleyeceğini düşünüyorum. İyi oyun iki takım da oynamaya çalışacak. Çünkü iki takımın da lige yön vereceği bir maç bence. Bahçelievler'in altlardan yukarılara gelmesi, Yeniköy'ün e, geride kaldığı birinci sıra hedefinden kopmaması için çok önemli maç. E, biz takımımıza güveniyoruz. İyi hazırlandık hafta içi antrenmanlarımızda. Rakibin oyun sistemi hakkında iyi çalışmalar yaptık. Zannediyorum ki eğer uygularsak bugün takımıma güveniyorum ve maçtan galip ayrılacağımızı düşünüyorum.
Takımda eksiğiniz var mı hocam?
Takımda sakatlarımız var. Üç tane Muhammed, Çağatay, e, Berat.
Başkanım iki transfer olduğunu söyledi. Devre arasında da hocanın e, düşüncelerine göre takviye yapabiliriz dedi.
Evet, sezon başında düşündüğümüz iki tane oyuncu arkadaşımız vardı.
Düşünüyor musunuz hocam?
Devre arasında da bize büyük güç katacaklarını düşünüyoruz. Başkanımızın bize her zaman söylediği gibi ihtiyacınız varsa ben buradayım. Mevki olarak saha içerisinde, saha dışarısında toptur, malzemedir, her şeyde başkanımız sağ olsun bizim yanımızda. İhtiyaç duyarsak devre arasında Ocak ayından itibaren e, tabii ligde bitireceğimiz sıralamanın durumuna göre de ona göre takviye yapmayı düşünüyoruz.
Var mı peki hocam aklında? Bu kadar maç izliyorsun. Maçın olmadığı günler görüyoruz seni.
E, tabii var da var da isim vermek istemeyiz.
İsim vermek istemezsin muhakkak da.
İsim vermek bizi isteyenler de var, bizim istediklerimiz de var.
Peki mevki...
Siz de biliyorsunuz bu camianın içerisindesiniz. Sürekli telefonlarımız çalıyor benim başkanın, diğer hocalarımızın. Sürekli telefonlarımız susmuyor. Hocam ihtiyaç varsa ben buradayım diye. Çünkü hedefi olan güzel bir cami olduğumuzu düşünüyorum. Ben zaten uzun yıllardır bu kulübün içerisindeyim.
Evet hocam yirmi yılı aşkın mıydı?
En son yani şöyle söyleyeyim, iki bin beşten sonra yani on dokuz senedir sürekli bu camianın içerisindeyim.
Var mı hocam?
Ondan önce de yine bu kulübün ilk formasıyla başladım. Sonra başka kulüplere gittim ama iki bin beşten beri sürekli bu kulübün içerisinde hoca, futbolcu, yönetici her şekilde görev aldım. E, bu seneki yine hoca gibi olsam da, hoca gibi görünsem de aslında hepsinin bir abisiyim, kardeşiyim. Diğer hocalarımın da, oyuncu arkadaşlarımın da, U on dört takımının da. E, biz bu kulübün e, demirbaşıyız, öyle söyleyeyim. Geçen şampiyonluk maçımıza gelmiştiniz. Orada da söylemiştim. Sen Ferguson demiştin. Ben de demiştim ki biz bu kulübün her kademesinde görev almaya her zaman razıyız.
Evet hocam.
Allah bu kulübün başarısı için ne nasipse biz onun için elimizden geleni yaparız.
Başarılar diliyoruz hocam. Çok sağ olasın.
Eyvallah.
Hocam öncelikle e, maç öncesinde hoş geldiniz.
Ben öncelikle hoş geldiniz diyeyim. Merhaba.
Hocam zorlu bir maç. E, alt sıralarda kaldınız. E, oldukça da iddialı bir takım kurdunuz ama ne düşünüyorsunuz öncelikle bu maçla ilgili?
Bu maç özelinde söyleyeyim ama her maç zor. Enteresan bir gruba düştük herhalde öyle. Şimdi biz de grupları takip ediyoruz, bakıyoruz. Bu kadar birbirine yakın hem üst altı çok bir grup yok. Aslında güzel de böyle olması çünkü hedef kaybolmuyor. Ne aşağının ne yukarının. E, maçta Yeniköy iyi başlamıştı. Biz kötü başlamıştık sezonu. Onlar iyi başlamıştı. Bir onların duraklaması, bir bizim biraz çıkış gibi görünüyor. İki haftada dört puan aldık. Oynayacağız, göreceğiz ama biz kendi oyunumuzu rakip seçerek değil de kendi oyunumuzu geliştirmeye bakıyoruz. Yani kimle oynadığımız çok önemi yok, nerede oynadığımız çok önemi yok. Oynayacağız. Biz pas oyunu tercih ediyoruz. Takip ediyorsundur, biliyorsundur daha önceden de.
Evet.
Onun üstünden geliştirmeye çalışıyoruz. Her oyuncuyu içine katmaya çalışıyoruz. Rakipleri seyretme şansımız çok olmuyor. Ama bildiğimiz oyuncular var. Bazen onlara göre önlem alıyoruz. Bazen onlara göre değişiklik yapıyoruz. Böyle durum yani. Oynayacağız, göreceğiz bakalım.
Hocam devre arasında da kısa bir süre kaldı.
Evet.
Transfer düşünüyor musunuz?
Vallahi şöyle, takımımızın genelinden memnunuz ama ortaya çıkan bir enerji vardı. Onu biraz kaybettik gibi. E, yaşayacağız, göreceğiz ama şöyle e, bütünlüğü korumak, belki eksiklikleri şöyle, onun üstüne birkaç takviye yapmak istiyoruz. Bu nasıl olur göreceğiz yani çünkü bundan sonraki içeride bir maçımız daha var.
Eğer ki ikide iki yapar da sonrasında böyle gelişme olursa hem oyuncular açısından hem puan açısından ona göre değerlendireceğiz. Ama çok bir eksiğiniz var mı derseniz sadece şansımız eksik biraz ya. Evet, teşekkür ederim, sağ olun.
Başarılar dileriz hocam. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Evet Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dört Sportif Direktörü Recep Bozkurt'la beraberiz. Ee, hocam zorlu bir doksan dakika.
Evet.
Hocalarımıza da sorduk. Maçla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Maça iyi hazırlandık. Biraz düşüşe geçmiştik. İyi başladık lige. Sonra düşüşe geçtik. Tekrar çıkışa geçmek istiyoruz Bahçelievler maçıyla beraber. Yani çok iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyoruz. Teknik heyetle beraber oturduk sezon başından beri iyi hesap yaptık, iyi plan yaptık. Ee, Süper Amatör'ün zor bir lig olduğunu tekrardan zaten herkes biliyor. Ee, burada da skorlara aldanmayacağız. Biz iyi takım olduğumuzu biliyoruz. Puanlar kaybedebiliriz. Sezon boyu e, bunu telafi edecek fırsatlar gelecektir. İnşallah Bahçelievler maçıyla beraber çıkışa geçeceğiz. Tekrardan birinciliğe doğru gideceğiz inşallah. Öyle düşünüyoruz.
Yani çok zorlu bir grup. Grupla ilgili değerlendirmen ne olur?
Yani şöyle kağıt üzerinde çok aldanıyor insanlar. Hani e, maçlar sahada oynanıyor. Ne kadar transfer yapsanız, ne kadar iyi e, oyunculara sahip olsanız da o gün sahada güçlü kalan, ayakta kalan e, kazanıyor maçı ya da puan alıyor. Biz de bunun farkına vardık artık. E, ne kadar iyi takım olsak da artık sahada işin bittiğini göstereceğiz. Bu saatten sonra e, diğer takımlar ne kadar iyi olursa olsun artık yukarıya doğru çıkmaya başlayacağız tekrardan.
Başarılar diliyoruz hocam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Evet hocam. Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dördü misafir ediyorsunuz bugün. Zorlu bir maç. Ne düşünüyorsunuz?
Ya bu grupta enteresan şeyler oluyor. Bu grupta hemen hemen herkesin iddiası var. Hem playoff için hem de küme düşmeyle alakalı. Dolayısıyla her maç keyifli geçiyor. Kendi sahamızda oynuyoruz. Yeniköy'de iyi bir takım ama biz de iyi bir takımız. Kötü başladık ama bu gidişatı düzelteceğiz. İnşallah bu takım playoff oynayacak. Yani biz iddialı olduğumuzu düşünüyoruz.
Hocam ligin kırılma maçı diyebilir miyiz bu maçla ilgili?
Ya ben o kadar e, yani daha ilk yarının son maç olması münasebetiyle daha hala işlerin devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü bu grupta herkes herkesi yenebiliyor. Dolayısıyla e, biz kaybetmediğimiz sürece bu maç Allah'ın izniyle playoff'a e, doğru gideceğimizi düşünüyorum. Ama Yeniköy'de de bir kırılma var. Beş maçtır onlar da kazanamıyor. Güzel maç olacak eminim. Ama bu grupta kimin playoff oynayacağını şu an kestirmek çok zor. Çekmece iddialı, çok da, çok da büyük bir avantaj yakaladı. Ama ikinci ve üçüncü takım kim olacak? Bu gruptan kimler düşecek? Hiç kimse bilmiyor.
Ama burası amatör futbol, her an her şey değişir diyor.
Kesinlikle zaten amatör lig günlük. Yani kim o gün istiyorsa o gün o, o takım kazanıyor. Dolayısıyla inşallah bugün biz kazanırız.
Başarılar diliyoruz.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
İyi başla iyi bitir. Haydi iyi başla iyi bitir. Topun arkasında ya, ya, ya. on beş dakika bakın. Her maç söylediğim gibi biz hedefi olan bir takımız. Bir hedef uğruna burada toplandık ve o hedefe yürüyoruz. Arada hatalarımız, kazalarımız olsa da ligin sonunda bizim hedefimiz zirve. Klasman grubuna kalıp oradan da Ballı Ligi'ne yükselmek Allah'ın izniyle. Bu her zamanki en büyük hedefimiz. Kimseye ekmeğimizi bırakmayalım. Çıkalım, sahada mücadele edelim. Maçı kazanalım. Kimseye ne puan bırakalım ne ekmeğimizi bırakalım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Toplan gel.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel.
Bir, iki, üç, Yeniköy!
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Hocam bir birlik bu skorla sonuçlandı mücadele, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi iyi tarafından bakmaya çalışıyoruz. Şöyle mağlup duruma düşmüştük. Oradan bir toparlanıp golü bulup berabere bitirdik. Yani iç sahada böyle bir şey olsun istemezdik ama yapacak bir şey yok. Çünkü e, bu takımın kaybetmemeyle ilgili bir e, reaksiyon vermesi lazım. Son iki maçta dört puan almıştık. Bir de burada üç maç üst üste yenilmedik. En azından oradan bakıyorum ben. İç sahada bir kayıp gibi görünebilir ama bizim e, gelişmeye çalışan bir takım için fena sayılmaz. Bir maç daha oynayacağız içeride. Orada galip gelmeye çalışacağız. Oyunun hakkı bu muydu derseniz karşılıklı gitti geldi. Yani bence buydu. Yani oyun hakkı bence beraberlikti.
Peki hocam, kalan maçlarla ilgili şansınızı nasıl görüyorsunuz?
Ya şöyle e, alttan bir sıyrılmak, en azından birkaç puan fark atmak lazım alttakilere. E, içeride oynayacağımız maçı kazanırsak sanki böyle bir şey gelişecek gibi. Sonrasında ne olur bilmiyorum. Çünkü hem aşağıya hem yukarı yakınız. Yani yukarıyla kopmuyor, aşağıyla bağlantı kopmuyor. Tuhaf bir lig, tuhaf bir grup. Yani oynayacağız, göreceğiz. Çünkü şey rakip farkı yok. Yani herkes herkesi yenebiliyor. Bırakmadan devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok yani.
Başarılar, teşekkür ediyoruz abi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Zorlu bir maçın daha sonuna geldik. Evet Erdem, kısa bir maç yorumu alalım senden.
Çok güzel bir maç oldu. Bahçelievler de mutlak galibiyet için sahadaydı. Keza Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dörtte zirve yarışı için yer almak istemiyordu. Gerçekten çok güzel bir maç oldu. Öncelikle iki takımı da tebrik etmek lazım. Bir de maçtaki iki tane gol de inanılmaz iyiydi. Soner Mor'un rövaşatası, Murat Bulgur'un iyi yükselerek kafa golü.
Güzel maç oldu. İzleyenler keyif aldı. Soğuk havayı ısıtan maçtı. Burada iki takım için de ilk yarının son maçı olması nedeniyle oldukça da önemli bir yer kaplıyordu. Şimdi diğer rakiplerinde de şu anda maç devam ediyor. Cevizli sıfır sıfır Modafen'le. Balat kendi evinde Bağlarbaşı'nı üç iki yendi ve ikinci sıraya yükseldi. Gerçekten bu grupta kimin düşüp kimin çıkacağı belli olmayan bir grup oldu. O büyük bir ihtimalle devre arasında takviyeler de yapılacak takımlar için. Çok keyifli bir grup. Benim için Süper Amatör'ün en zor ve en çekişmeli grubu beşinci grup olarak değerlendiriyordum. Şampiyonlar Ligi gibiydi. yedinci grup şu anda o gruba kafa tutuyor. Tüm takımlara başarılar dilerim.